أنعم بغراس الأخلاق، مدرسة صاغت أخلاقي، قد ذقت النور بجنتها في حفظ كتاب الخلاق.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin hayri halqi ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Suretul Kehf. Kehf suresi Mekkiyetun, Mekke'de inen surelerdendir. Hicretten önce. Ve ayatu aşeretu ve mi'e. Ayetler yüz on. <clears throat> Beyne yedey sure. Yani sureye, sureye başlamadan evvelki sure hakkındaki bilgiler. Suretül Kehf, Kehf suresi mine suveril Mekkiye. Mekke'de inen surelerden bir, birisidir. Ve hiye bu sure Kehf ihda suverin hamsin budiat bi elhamdülillah. O beş surelerden birisi ki elhamdülillah ile başlanmış surelerden, beş surelerden birisidir. Ve hazi suver, o sureler, elhamdülillah ile başlanan sureler, hiyel Fatiha, El-En'am, El-Kehf, Sebe, Fatır. Ha, bu beş, beş tane sure. Ve kulluha, hepsi de tebtediu, başlıyor bi temcidillahi celle ve ala ve takdisi. Allahu Allah'ı tazim etmek ve tenzih etmekle ve i'tirafi lehu, ona itiraf etmek bil azameti vel kibriya vel celali vel kemal. Ha, ona azametle büyüklük ve kibriya ha, ve celal ve kemalla itiraf etmek, etmekle başlıyor. Evet. Tearradet suretul kerime, değinmiş bu değerli sure değinmiş liselasi kısasin, üç kısaya min revai kısasil Kur'an. <coughs> Kur'an'da geçen kıssaların nasıl acayip, nasıl ve ilginç e, kıssalarından üç kısas. E, Kur'an'ın ilginç ve garip kıssalardan nasıl <coughs> üç kıssaya şamil geliyor. Üç kıssaya değiniyor. Tabi bu üç kıssaya değiniyor. Fi sebili takrir ehdafihel esasiye li tesbitil akide vel iman bi azameti zilcelal. Ha, imanı sabitleştirmek ha, ve akideyi sabitleştirmek için esas olan hedef, esas olan amacının yolunda, ha, o amaca ulaşmak için, o amaca ne söyle takrir, yani oturtmak için, ispat etmek için üç kıssayı içermiştir.
O kıssalar hepsi bir amaca, bir hedefe doğru, söyle, bir hedef yolunda fi sebili takriri ehdafiyal esasiye, esasi olan, o asıl olan hedeflerini takrir etmek, asıl olan hedefleri tam söyle izah etmek, aydınlatmak için ne söyle o, o esas olan hedefler tabi akideyi sabitleştirmek ve iman, ha, esas hedef odur. Ve Allah-u Teala iman etme yolunda bu üç kıssayı zikir ediyor. Ha, üç kıssaya değiniyor. Emmel ula, birinci kıssa fehiye kıssatu ashabil kehf. Ashab-ı Kehf'in kıssasıdır, hadisesidir. Ve aynı zamanda ve kıssatu ashab-ı kehf kıssatu tadhiyeti bin nefs fi sebil akide. Ashab-ı Kehf'in kıssası neyin kıssasıdır? Nefsini feda etmek. Tadhiyeti bin nefs. Nefsini feda etmek fi sebil akide. Akide yolunda hak olan akide, hak olan inanç yolunda nefsini feda etmektir. Ha, vehum <clears throat> o kimseler, o nefsini feda eden ashab-ül kehf kimlerdir? El fityetul mu'minun. Ha, o mümin olan cemaat, mümin olan taife, genç taife tabi, genç fitye, genç, gençler, gençler. El mu'minun ellezine, o mümin gençler ki haracu çıkmışlar min biladihim, biladlarından, memleketlerinden çıkmışlar firaren bidinihim, ha, dininin, ne söyle, dinini kurtarmak için, dinini kurtarmak için. Ve leceu sığınmışlar ila gârin fil cebel, ha, dağdaki bir mağaraya. Sümme mekesu kalmışlar fihi o mağarada niyamen uykulu, ne söyle, uykulu bir şekilde selase mi'etin ve tis'i sinin, ha, üç yüz dokuz sene, üç yüz dokuz sene uy- uyumuşlar. Ha, sümme ba'asehumullahu teala, Allahu Teala onları diriltmiş, uykudan uyandırmış ba'de tilkel müddeti tavile, o uzun müddetten sonra. Birinci kıssa kıssatu ashab-ı kehf'tir. Vel kıssatu saniye, ikinci kıssa kıssatu Musa ma'al Hıdır. Hazreti Musa Hıdır aleyhisselam, Hazreti Musa aleyhisselam Hıdır aleyhisselamla kıssaları, aralarındaki macera nedir? Ve hiye kıssatu tevadu'i fi sebili talebil ilm. Ya Hazreti Musa koskoca Resuldür, ulul azimdir. Ha, tevadu etmiş. Yani nefsini mesela ayak altına almış. Ha, ondan nefsini çiğnemiş. İlim talep etmek için o kadar sefer gitmiş, yorulmuş ve o Seyyidina Hıdır'a yalvarmış. Ha, beni de ha, kat demiş, yani adeta yalvarırcasına bana da senin Allah'ın sana öğrettiği o ilimden bana da öğret demiştir. Ve macera, işte onların arasında cari olan Meydan minel ahbaril gaybiye, o gaybi haberler ki elleti etla Allahu aleyha, o gaybi haberler ki Allah muttali kılmış, vakıf kılmış aleyha o gaybi haberler zalikel abde salihel Hıdır aleyhisselam. O salih olan kulunu Hıdır aleyhisselamı vakıf kıldığı o gıyabi haberler. Ve lem ya'rifa Musa aleyhisselam. Hazreti Musa onları bilmemişti. Hatta alemehu biha el Hıdır. Ya Seyyidina Hıdır ona öğrettikten sonra ke kısseti sefine mesela, işte o gemi olayı gibi ve hadiseti katlil gulam, o gencecik çocuğu öldürme olayı gibi ve bina'il cidar, <clears throat> oradaki duvarı bina etme olayı gibi. Evet, yani bunlar her birisi birer e, söyle hikmet, birer sırdır. Hazreti Musa bilmiyordu. Allah-u Teala Hıdır Aleyhisselam'a bildirmişti. <clears throat> Vel kıssetu salise, bu surenin değindiği üçüncü kıssa kıssetu Zilkarneyn. Zilkarneyn ve huve melikun, bir padişahtır. Mekkenallahu Teala lehu, Allah-u Teala ona imkan vermiş. Bit takva vel adl, takva ve adle ne imkan vermiş? En yebsuta sultanahu, ha, saltanatını uzatmasını, saltanatını yayması imkanı vermiş alel ma'mure, yeryüzüne. Yeryüzüne saltanatını yayma imkanı vermiştir. Ve en yemlike meşalikal ardi ve mağaribaha, böyle bir imkan vermiş. Yani yeryüzünün meşrik ve mağriblerine malik olma imkanı, yani hepsine, mesela hepsini ele geçirme. Ve ma kana min emri, ve onun yaptığı işler fi bina'i seddil azim, o büyük seddi yapmak yapma hakkındaki o <clears throat> durumunu anlatıyor. Ve kema istahdemeti suretu, nasıl istihdam ettiği gibi bu sure, yani kullandığı gibi fi sebili hedefiha, ha, hedefin yolunda neyi kullanmış? Hadil kısase selase, bu üç kıssayı kullandığı gibi istihdemet, aynı zamanda kullanmış emsileten vakiyeten selase, üç tane vakii misal, yani gerçek olan söyle misali da örnekleri de kullanmıştır kendi hedefinde. Hedefi de akid, hak olan akideyi tespit etmek, sabitleştirmek. O üç kısas, üç kıssa ne? Yani üç tane örnekler niçin verilmiştir? Evet, li beyani, bunu beyan etmek için ennel hakke la yertabitu bi kesretil mal ve sultan. Hak bağlı değildir malın ve saltanatın çokluğuna. Bunu beyan ediyor yani o üç tane örnek. Ha. Ve innema huve hak mesela murtabitun, bağlıdır bil akide. Gerçek olan akideye, hak olan akideye bağlıdır. Ha, mal mesela ve saltanata bağlı değildir. El mesel evvel, ha, birinci mesela örnek lil ganiyil mezhubi bimali. O bir, birinci örnek zengine Bir zengini beyan ediyor. Malıyla mesela e, mağrur olmuş. Malıyla mağrur olmuş. Hı?
Kibirlenmiş.
Hı?
Kibirlenmiş.
Kibirlenmiş. Ha, bu bir de vel fakiril mu'tezi bi akidetihi ve imanihi. Allah. Ya fi kıssati ashabil cenneteyn vadrib lehum mesela ashabil cennet. O iki, iki bahçe sahibinin kıssasında bunu Allah Teala anlatıyor. Fakir mesela bir fakir vardı, mu'tezzi, azizdi, şerefliydi bir akideti ve imani. Ha bir zengin de işte malına güvenmiş, de söyle malıyla mağrur olmuş. Ve sani ikinci örnek lil hayatı dünya, dünya hayatı ve ma yelhakuha, dünya hayatına Allah-u Teala örnek veriyor. Ve ma yelhakuha, dünya hayatına lahak olacak, ona ne söyle tabi olacak min fena ve zeval. Ya, ya ona peyda olacak fena ve zevali anlatmak için bir örnek e, vermiştir. Ve salis üçüncü örnek meselü tekebbür vel gurur. Ha, ya tekebbür ve gurur e, misali örneği kimde musavveren canlanmış ha, fi hadiseti imtina iblis hani sücudli Adem, ya orada canlanmış e, İblisin mesela Hazreti Adem'e secde etmesinden imtina etmesindeki o kibir, o gurur ve ma nalehu ve onun başına gelen minet tardi vel hirman. Ya kibirden dolayı Allah onu kovdu ve mahrum oldu. Ve kullu hadil kısas vel emsal bi kastil izzet vel itibar. Tabii ki bu kısalar, bu örnekler hepsi izzet, yani vaaz ve ibret alma, ders almak içindir. Et-tesmiyetu sümmiyet suretu suretel kehfi. Sümmiyet bu sure isimlenmiş Suretel Kehf. O mef'ul sanidir. Kehf suresiyle isimlenmiştir. Lima fiha, çünkü bu surede var minel mucizetir rabbaniye. İlahi bir mucize meydana gelmiş. İlahi bir mesela hadise, olağanüstü bir durum. Nerede? Fi tilkel kıssetil acibetil garibe ki kısseti ashabil kehf tabi. Ashab-ı Kehf yani orada ilginç bir kıssa olmuştur. Mesela büyük bir mucize gerçekleşmiştir o mağarada. Ha, onun için mesela Suretül Kehf yani <clears throat> tesmiyetül kul bi ismil cüzde diyebiliriz. Evet. Kâle Allahu Teala elhamdülillahillezî enzele ala abdihil kitab ila ve la yüşriku fi hukmi ahada min ayeti bir ila nihayeti ayeti yirmi altı.
El-Luga, evet bu ayet-i kerimelerdeki bâhi'un, bâhi'un nedir? Katil ve muhlikun, öldürüyorsun, helak ediyorsun. Kâlel leys, ha, bâha'er raculu nefsehu, filan adam nefsini bah etti, yani izâ kateleha, öldürdü, gayzan, öfkeden dolayı kendini öldürüyor. Ve aslul bah'i el cehdu kema kâlel ferra. Yani bah demek söyle cühd ve yahut cehd, yani uğraşmak, çalışmak, çabalamak. Evet. Hmm. Yani zahmet çekmek, evet. Curuza, el curuz el ardul leti la nebate fiha. Kurak, kurak yer. Ve ard ki la nebate fiha. Hiç ne söyle, bitki olmayan yer. Kurak. El kaf en nekabul muttesa'u fil cebel. Nekab delik, delik. El muttesa geniş. Fil cebeli dağda geniş bir delik. Ha. Ve izâ lem yekun muttesa'an, eğer e, geniş olursa dağ, dağ, dağdaki delikler geniş olursa kehf oluyor. Geniş olmasa fe gar. Dar olursa ona gar deniliyor. El-rakim el-levhu ellezî kutibet fi esmâ'u ashabil kehf. Ashabul kehf ve rakim. O levha ki kutibet yazılmış fi o levhaya esmâ'u ashabil kehf. Ashab-ı kehfin isimleri. Şeteta, şetet el-cevr, zulm vel gulu, haddi tecavüz etmek ve teaddil had işte. <clears throat> Aşırı gitmek, haddi tecavüz etmek, yanlış yola sapmak. Kâlel ferra iştette fil emri cavezel hadde ve şettel menzilu ba'ude. Yani iştette filan adam işinde iştette yani haddini aştı. Ve şettel menzil, menzil şette ba'ude. Uzaklaştı. Tezaveru teteneha uzaklaşma ve temilu meyl etme yani sapma, uzaklaşma yani ne söyle meyl etme yani yönünü çevirmesi, yönünü çevirmesi minel izvirari bimanel meyl, izvirar. Kale antere, antere bir şairdir ne demiş? Vezverre, o adam nasıl yönü dönmüş. Min vak'il kana vakı ne söyle değmekten ve kana kana mesela mizrak mizrak bilebanihi onun göğsüne, yani mizrak onun göğsüne değmekle çarpmakla adam yönü dönüyor, yönü. Hı?
El vasid el fina, finaul kehf, yani ha, kehfin yani mağaranın sonra orta o geniş yeri, fina yani avlusu veya salonu. Ha, evet. Fecve muttesa'u minel mekan, geniş yer, geniş yer. Varikikum, varik ismül fidde, gümüş, gümüş. Sevan kanet madrubete emla, isterse mühürlü olsun veya olmasın, gümüş. Ha. Madrube mühür, üstüne mühür var. <clears throat> Aserna etla'na, vakıf ettik, muttali kıldık. Tumari, tumari, fela tumari, tucadilu. Vel mira'u el mücadeletu. Evet, mira mücadeledir. Et-tefsir, evet bu ayetlerin tefsir bölümüne geçiyoruz. Elhamdülillahillezî enzele ala abdihil kitab. Ha, elhamdülillah. Ey senaul kamil. Yani biz, Allah Teala bize öğretiyor. Aslında bu bizim bize talimdir. Es-sena, evet Allah kendine hamd ediyor ve bizi de mesela e, mesela hamd etmeye davet ediyor, önümüzü açıyor, talim ediyor. Es-sena'ul kamil ma'a tazim vel iclal. Bak, tam tam övgü, tazim ve saygı ve iclal, o aynı. Saygıyla beraber tam övgü kime müstehaktır, kime layıktır? Li Rabbil izzeti vel celal. İzzet ve celal, azamet sahibi olan Allah'a, ellezî o Allah ki, e, o Allah azze ve cel enzele ala Rasuli Muhammedin Kur'an nimeten aleyhi ve ala sairil halk. Ya o Allah ki enzele indirmiş, Resulü olan Muhammed'in üzerine Kur'an'ı indirmiş, nimeten aleyhi, hem ona nimet, inam, ihsan ve bütün mahluklara inam ve ihsan olsun diye. Ve lem yec'al lehu, kılmamış Kur'an'a ivaca. Hiçbir hiçbir eğrilik, büğrülük Kur'an'da yok. Hiçbir eğrilik, büğrülük yok. Lem yec'al fi şey'en minel ivac. Ha. Yani hiçbir eğrilik kılmamıştır Kur'an'da. La fi elfazi, ne elfazlarında ve la fi maani, ne manalarında ve leyse fihi, yok Kur'an'da eyyü aybin, hiçbir ayıp, eyyü aybin, eyyü ayıp, hiçbir kusur, ev tenakud veya çelişki olmaz Kur'an'da yok. Evet. Kayyimen. Ha, enzele ala abdil kitabe kayyimen. Bak müstakimen. Ta o kitabın halidir. Hali kevni kitap müstakimin, müstakimdir, do- doğrudur, dürüsttür, sağlamdır. Mesela lehtilafehu fi ve la tenakuda. Ha dost doğru. Yani hiçbir eğrilik, büğrülük yok, tenakud yok, çelişki yok. Kâlet Taberi hâdâ minel mukaddem vel muahhar. Aslında burada takdim, yani mana olarak takdim tehir var. Ey enzelel kutu kitabe. Allah-u Teala Kur'an'ı indirmiş. Kayyimen, bak bu birinci haldir.
Müstakimdir, düzgündür, doğrudur. Ve lem yec'al kılmamış lehu Kur'an'a ivecen. Ha, hiçbir eğrilik bürülük, yani müstakimen Kur'an dost doğrudur, düzgündür, Kur'an çizgisi, Kur'an'ın yolu dost doğru yoldur. La ihtilafe fi ve la tefavute. Ha, hiçbir ihtilaf yok, bir, bir tefavut yani birbirinden ayrılık, bir, ne söyle, gayrilik yok. Ve la ve la evicace ve la meyle an hak. Hak'tan hiç ne söyle eğrilik, meyl yoktur. <clears throat> Peki niye önce onu ne söyle lem yecallahu ivecen sonra kayyimen, değil mi? Ha, önce söyle o eksileri gidermek, sonra artılar. Önce eksileri gideriyor, eksi yok, ondan sonra artısı var bak. Değil mi? Ha. Onun hikmeti odur yani. Kur'an'ı indirmiş liyunzire. Abdi üzerine Kur'an'ı indirmiş liyunzire. O abd ne yapsın? İnsanları korkutsun, uyarsın diye. Neyden? Neyden insanları uyarsın? Be'sen şediden min ledunhu. Allah'ın yanından gelecek olan bir büyük bir azap, şiddetli bir azaptan insanları mesela şiddetli bir azaptan korkutmak için. Be'sen şediden ki min ledunhu. Allah katında olan, gelecek olan azap, şiddetli azaptan, cehennem azabından insanları korkutmak için. Yuhavvife bihadel Kur'an-ı Kerim. Bak, bu Kur'an'la korkutmak için kimi? Yani bütün insanları bak, mef'ul mahzuftur. Birinci mef'ul mahzuftur. Ha. Neyden? Azaben şediden sadine minhu teala. O azab şedid ki Allah'tan gelen azabdan korkutmak için insanları. İki mef'uldür ha. Birinci mef'ul hazf olmuş. Yani liyunziren nase veya liyunzirel kafirine. <coughs> Ba'sen şediden min. Ha. Şiddetli azap. Şeddiden onun birinci sıfatı, milladun ikinci sıfatı. Bas azap, şiddetli azap. O şiddetli azap ki milladun Allah katından gelen. <clears throat> Ha, o abd, evet, insanları şiddetli azaptan korkutmak için ve yubeşşirel mu'minin. Ha, burada <clears throat> müminleri müjdelemek için ellezine ya'melûne salihat. O müminler ki salih ameller. Bak o birincide demek ki liyunzirel kafirin bak. Ya mukabeleden öyle anlaşılıyor. Yübeşşire yunzire. <clears throat> Orada kafirin, onları Allah-u Teala yani söz konusu etmemiş bak. Onların <clears throat> değersiz ve kıymetsiz oldukları için Allah-u Teala onları yani mevzu yani isimlerini zikretmemiştir bak. Ama o yubeşşirel mu'minin bak. Mef'ule yunzire zikretmemiştir. Çünkü aşağılık insanlardır. <clears throat> Değersiz oldukları. Ve yubeşşirel mu'minin. Aa, buradan mef'ule yubeşşire zikretti ve aynı zamanda müminleri vasıflandırdı. Ellezîne ya'melûne salihat. Ya tek iman yetmez kardeşim. Ya'melûne salihat. Müminler ki salih amelleri yapıyorlar ya. En yubeşşirel musaddikîne bil Kur'an. Kur'an'ı tasdik edenler. O ellezîne ya'melûnel a'mâle saliha. Ha, yarayışlı, faydalı, güzel ameller yapan onları neyle müjdeliyor? Neyle müjdeliyor? Bi enne lehum ecren hasen. Ba orada hazf. Bununla onları müjdeliyor ki onlara güzel bir ecir, bir mukabelet. Enne lehumul cenne ve ma fiha minen naimil mukim. Cennet vardır. <clears throat> Cennetteki o devamlı nimetler vardır. Makisine fihi <clears throat> o cennete halükenleri kalacaklar ebeda. Ya yani cennet, cennetin içinde cennet. He. Mukimine fi zâliken naimil halid. O ebedi olan nimetin içinde kalacaktır. Ellezî, o nimet ki la intiha lehu ve la, ve la inkida. Ha, o ne onun sonu var ne onun inkida, o da bitimi var. Ve yunzirellezîne kâlu ittehadallahu veleda. Bak özellikle yani önce bak umumi olarak inzar dedi. Özellikle ellezîne kâlu ittehadallahu veleda. Aa, bunlara Allah-u Teala çok daha öfkeleniyor. Çok daha öfkeleniyor. Yunzire özellikle bak zikri has ba'dıl am lil ihtimam bi şe'ni. Ya bu çok daha önemli. Çok önemli. Allah'ın gazabına çok daha sebebiyet veren bir durum. Ve yunzirellezîne o kimseleri korkutmak için ki kalu demişler ittehadallahu veleda. Allah evlad edinmiş. Özellikle o Allah'a veled nispet edenleri <clears throat> en yuhavvife ulaikel kafirin, o kafirleri tehvif korkutmak için ki ellezine nesebu lillahil veled, Allah'a veled nispet etmişler. Onları neyden korkutmak için? Azabehul alim. Bak burada ikinci mef'ul hasf olmuştur. O ellezine kalu ittehadallahu veleden azabehul alim. Allah'ın incitici azabından korkutmak için. için. Kâlel Beydavi, bak İmam Beydavi demiş, hassahum bizikri, bak özellikle ellezine kalu ittehadallahu, onları özellikle zikretti ve kerrerel inzare ve yunzire, bak tekrar istiazamen li kufrim, onların küfrünü Allah Teala büyüttü. Yani büyüksedi yani. Yani o küfür çok büyük bir küfürdür. Ve innema lem yezkurul munzere bihi munzere bihi ki azab, azab. Ha. İkinci mef'ulü zikretmedi. İstignaen bi tekaddüm zikri. Çünkü önde önde geçtiği için be'sen şediden min ledun geçti ya. Ha. Onunla kifayet ederek. Hı hı.
Ma lehum bihi min ilmin. Bak Allah Teala o özellikle ne söyle ellezine kalu ittehadallahu veleda, Allah Teala onların hakkında diyor. Ma lehum yoktur onlara bihi o veledle ilgili min hiçbir bilgileri.
Buraya kadar yapmıştık.
Hı?
Buraya kadar yapmıştık.
Yok, o şey olmaz ya. Onu durmaz ki. Ma lehum bizalikel iftira şeni. Yoktur o e, konunun ortasıdır. Yoktur onlara bizalikel iftira şeni. Bu çirkin iftirayla ne ilgili şeyun minel ilmi. Hiçbir bilgiler yok. Hiçbir bilgiler yok. Yani sade mesela e, e, sallıyorlar. Yani atıyorlar. Tahminidir, yalandır. Yani hiç böyle bir mesela e, kanıt yok, delil yok. Ve la li abayim, abaların da la li eslafihim. O aba yani eslaf geçmişler, ellezine kalledûm. Onları taklit etmiş olan geçmişlerin fetahu cemiyen tahu şaşmışlar, şaşmışlar hepsi. Onlar ve aba fi beyda'il cehaleti ve dalale. Ha, cehalet ve dalalet çölünde. Cehalet ve dalalet çölünde şaşmışlar. Ha. Keburet ne kadar büyüktür, ne kadar büyüktür. Kelimeten tehrucu min efahim. O kelime ki onların ağzından çıkan kelime ne kadar büyük. Yani ne kadar da büyük, yani ne demek? E azumet tilkel mekaletu şeni'atu kelimeten kabihaten ya. O mekalet şeni'a, o söyledikleri o iğrenç, o çirkin kelime ne kadar çirkindir. Ma eşna'ahu afza. Ne kadar çirkin ve afza'a, ne kadar nasıl fazi, yani galiz, nasıl ağır, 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 ne kadar çirkin, ne kadar ağır bir kelimedir ki harecet çıkmış min efvai ulaikel mücrimin, o mücrimlerin ağzından, mücrim, mücrim, o suçlu, ha, ve ve hiye fi gayetil fesad vel butlan. O kelime son derece fasid bir kelimedir, batıl bir kelimedir. İn yekulune, onlar demiyorlar illa keziba. Allah. Yani Allah'ın gayretine dokunuyor ya. Onlar demiyorlar o sözleriyle ki Allah'ın Allah'a veled nispet edin. İlla yalandan başka bir hiçbir ihtimal yok. Hiçbir doğruluk ihtimal yok. Ma yekulune illa keziben ve sefahen ve zuran. Bunlar demiyor illa yalan konuşuyorlar. Ya saçmalıyorlar. Yalan. فَلَعَلَّكَ بَاخِعٌ نَفْسَكَ عَلَى آثَارِهِمْ اِنْ لَمْ يُؤْمِنُوا بِهَذَا الْحَدِيثِ أَسَفًا. Orada onu durabiliriz. وَآخِرُ دَعْوَانَا الْحَمْدُ لِلّٰهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ وَصَلَّى اللّٰهُ تَعَالَى عَلَى سَيِّدِنَا مُحَمَّدٍ وَعَلَى آلِهِ وَصَحْبِهِ وَسَلَّمَ.